Merhaba, ben Leonard Ferhati. Bugün Hisarbeyli köyündeyiz, Çatalca. Satılık bir evimiz var. Böyle girelim bakalım, biraz daha bilgi içeriye verelim. Gelin. Arsa iki yüz metrekare, daire yetmiş artı yetmiş metrekare, toplam yüz kırk metrekare yaşanacak şekilde. Burası açık alanımız. İşte gördüğünüz gibi giriş, giriş araba girecek kadar bir girişimiz var. Gelin evin içini bakalım. Şimdi burası yaşanmış önce ama tabii bir e, tadilattan geçmesi lazım. Üstte daha çok iş var. E, banyomuz ve duşumuz aynı yerde. Bir oda, bir oda. E, mutfak burası galiba.
Evet.
Mutfağı gösterelim. Banyo. Mutfak bu taraf. E, bir oda da burada. Gördüğünüz gibi e, bir, iki, üç, üç artı bir geçiyor evimiz. Hisarbeyli e, bu bölgenin ikinci en yüksek köyü. Aşırı bir rüzgar alıyor. Serin, yazın için mükemmel. E, yakında deniz var, göl var. E, köyle ilgili e, olması gereken birçok şey var. Doğalgaz da var. Bir de üstte hızlı bir e, bakalım nasıl oluyor. Şimdi burası manzara, yani ev ne görüyor o da önemli. Gelin şöyle. Burası verandamız. Burası e, hall, mutfak, oturma yeri. Burası da cam olunca manzara güzel. Burası yine e, lavabomuz, yani banyomuz olacak. Bir oda, bir oda. Yani burada iki oda çıkıyor ve hall. Alta üç oda ve küçük mutfak ayrı alta. Ha, burası e, veranda var. E, pencereden e, komşumuz var. Komşu. Hani burada en güzel manzara şu manzara. Burada oturuyorsun. Sandalye ne? Oturuyorsun, kahve içiyorsun. Gördüğünüz gibi evimiz bu şekilde. İlgilenen kişiler alttaki numarayı, ben bir numara bırakacağım. Orada ilgili kişiyi arayıp sorabilirsiniz. Benden bu kadar. Böyle bir fırsatı kaybetmeyin. Görüşmek üzere.